Ne oluyor burada? Önce işine dönmeyeceğini söylüyorsun. Şimdi de haber vermeden çıkıp geliyorsun. Burası yol geçen hanımı.
Hayır hanımefendi, Ichcha çok ısrar etti. Hani arkadaşı Koki kaza geçirdi ya, o yüzden.
Yeter, tamam. Biliyorum. Onun için sana 5000 rupi vermiştim. Şimdi o kazayı boş ver. Bize numara yapma.
Divya, Divya. Böyle konuşmamalısın kızım. Bilmiyor musun kızcağız perişan.
Damini. Damini sen içeri gir. Teyzeciğim, böyle küçük meselelere kafanı takma lütfen. Sen odanda dinlen. Divya her şeyle ilgilenir.
İlgilenirsin kızım.
Bunun hoşuma gitmediğini çok iyi biliyorsun değil mi? İnsanın karakteri kendinden aşağıdakilere davrandığı tavırla belli olur. Ne olmuş hizmetçi ise? O da sen ben gibi bir insan.
Damini ile Ichcha bile kalbinde bir yer bulmuş ama ben onları gerçek yerlerine mutlaka göndereceğim.
Bak Ichcha, bu yeni oyuncağım. Bu da diğeri. Bununla sen burada olmadığın için oynamadım, tamam mı? Şimdi sen geldin. Beraber oynayabiliriz. Öyle değil mi? Beraber oynarız. Hem bak, Pakya.
Bak ya, iyice şişmanladın sen de. Hı? O da seni çok özledi. Hı? <laughs> Ne oldu Ichcha? Neden benimle konuşmuyorsun? Yoksa bana kızgın mısın? Artık sana eski kıyafetlerimi ve oyuncaklarımı vermeyeceğim. Özür dilerim Ichcha. Konuşsana Ichcha. Neden konuşmuyorsun?
O yüzden değil Tapasya. O konuyu ben unuttum bile. Ben arkadaşımı çok özlüyorum Tapasya. Cookie'yi özlüyorum. Anne!
Ichcha!
Anne! Anne!
Ne oldu? Ne oldu Ichcha? Ha? Ne oldu? Ne oldu canım? Ne? Neden ağlıyorsun? Sana birisi bir şey mi söyledi? Söylesene. Ne oldu?
Anne, ben Cookie'yi çok özlüyorum.
Ağlama canım. Artık ağlama. Tamam mı? Ağlama.
Anne! Ichcha'ya ne oldu?
Kızım biliyorsun, Ichcha'nın mahalledeki arkadaşı Cookie bir kaza geçirdi.
Kaza mı?
Evet. Çok kötü bir kaza kızım. İşte Ichcha da onu hatırlayıp üzülüyor. Ama sen merak etme kızım. O seninle oynadıktan sonra her şey düzelir. Değil mi Ichcha?
Tamam.
Kızım, çok geç oldu. Sen odana git. Biraz sonra Ichcha da oyun oynamak için gelir.
Ichcha, benimle oynamaya gelirsin değil mi?
Evet, evet. Evet kızım. Ben onu göndereceğim. Sen git. Ha?
Çabuk gel Ichcha. Ben gidiyorum.
Dikkatli git kızım. Ichcha. Kızım böyle koşa koşa buraya gelmemelisin. Değil mi?
Anne, Cookie'yi çok özlemiştim ve ağlamak istiyorum.
Ichcha. Ağlama canım. Ağlama canım. Ichcha ağlama. Tamam mı? Hadi. Hadi bakalım ağlama, tamam mı? <laughs> Hadi bana bir şey söyle. Tapasya da senin arkadaşın değil mi? Seni o da çok seviyor. Bak seni sevdiği için içeri aldı. Öyle değil mi? Şimdi söyle bakalım. Birisi bizi bu kadar çok severken onun önünde böyle ağlarsak güzel olur mu? Hayır değil mi? Bazen ağlamak iyidir.
Neden?
Çünkü arada ağlamak gözleri temizler. Bakalım İtçam'ın gözleri temiz mi değil mi? Ah, vay canına. İtçam'ın gözleri ne kadar güzel görünüyor. Onun hiç ağlamasına gerek yok. Şimdi İtçacığım çok daha güzel görünecek. O her zaman gülecek, her zaman gülecek. Öyle değil mi? Ha, hadi kızım. Tamam mı? Git yüzünü yıka, hadi. Sonra da Tapasya'yla oynamaya git. O seni bekliyor değil mi?
Hı?
Hadi. Dur, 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 dinle. Cookie'yi düşünüp lütfen ağlama. Ha? Hadi.
Anne, sen de ağlama.
<laughs> Hadi. Hadi Damini. Bir sürü iş bekliyor.
Bu işe yaramaz da geri geldi. Kim bilir ne zaman buradan gidecek. Tekrar eve dönmüşsün.
Jyoticiğim, ben de işe yardım edeyim.
O zaman şu ayranı al da hanımefendiye ver. Hadi.
Şunu unutma. Benim ayranıma kesinlikle tuz atma.
Hey dur dur. Ver ver.
Dinle. Gel. Al şimdi git. Hadi.
Bugün yine hata yaptın.
Ne?
Divya, öfkene hakim olmaya çalış. Sana Jogi'nin önünde Damini'ye bir şey söylememeni tembih etmiştim.
Teyzeciğim, Damini karşıma çıkınca tepemin tası atıyor.
Farkında olmadan kocanı aşağılıyorsun. Dikkat et, hiçbir koca buna tahammül edemez. Bak, Damini'ye ne söylemek istiyorsan yalnız yerde söyle.
Ama teyze...
Tapasya'nın önünde olmaz. Dinle. Kuyumcuya gidelim eski bilezikler için.
Hayır, olmaz teyze. Onlar Jogi'ye ninesinden yadigar.
Jogi hangi mücevher olduğunu nereden anlayacak ki?
Ayran...
Tapasya için de güzel olacağını düşünmüştüm. <laughs>
Ah, ne oldu? Ne oldu?
Ayranı tuz atmışlar. Bu kadar tuz atarak beni öldürmeye mi çalışıyorsun?
Jyoti sana söylemedi mi?
Ne, hayır. Ama...
Aman tanrım. Ay, uf.
Ben...
Sus! Sus! Eğer bir daha böyle bir hata yaparsan seni kapının önüne koyarım, anladın mı beni?
Üzgünüm hanımefendi. Ben başka ayran getireyim size.
Beni tekrar öldürmeye mi çalışacaksın? Çabuk git buradan. Git diyorum, git. Dinle. Artık bizim işlerimizi sadece Jyoti yapacak. Ay aman tanrım.
Sakinleş lütfen teyze, iyi olacaksın.
Ay tanrım.
Dinlen teyze. Her şey düzelecek. Tansiyonun da düşecek. Damini bir daha hata yapmayacak.
Sen bu evde hükmünün geçtiğini mi sanıyorsun? Yüzlerine baksan annesi de kızı da masum görünüyor. Ama aslında hiç öyle değil. O kız bütün gün evde dolanıyor. Yılanın başını erken ezmezsen böyle olur işte. Ne sanıyorsun? Bu eve neden geldi o?
Onlara daha yeni 5000 rupi verdim. Artık kolay kolay gitmez.
Sana o parayı geri vermeyecek. Sen bunun hesabını sormayacak mısın? Ne sanıyorsun? O senin çağırmanla gelmedi mi? Jogi'nin önünde onu işten çıkaramayacağını iyi biliyor. Çünkü kızı olmadan senin kızın durmuyor. Bu dadı bütün evi mahvedecek.
Ne yapayım o zaman sen söyle teyze. Sadece Jogi'nin önünde bir şey demememi söylüyorsun. Tapasya'nın halini gördün değil mi?
Sen bir şey yapmayacaksın. Ben bunu sessizce halledeceğim. Öyle bir şey yapacağım ki bu evden sonsuza dek kaçıp gidecek.
Ne yapacaksın?
Bir yolu var. Jyoti bir kardeşi olduğunu söylüyordu. Lali. Onu buraya çağıracağız. O bütün ev işlerini halledecek ve Tapasya ile oynayacak. Biz de Ichcha'dan kurtulacağız.
Hayır hayır olmaz teyze. Ne diyorsun sen? O Ichcha'yı getirdi. Sen bir tane daha getiriyorsun. Sonra bir tane daha gelir. Yetimhane değil burası.
Divya, delirdin mi sen? Biz bu kızları sonsuza dek burada tutmayacağız. Tatilden sonra Tapasya'nın okulu da başlayacak ve Ichcha'yla daha da iç içe olacak. Ve kızını kaybedeceksin. Lali yürüyen ve konuşan bir oyuncak olacak. Tapasya onunla oynayacak, Ichcha'yı unutacak. O zaman gör bak, Emir demiri nasıl kesiyor. Lütfen bana güven. Ve benim söylediklerimi aynen yap.
Tapasya! Tapasya! Tapasya!
Hey Ichcha.
Tapasya, biliyorum. Sen çok üzüldün değil mi? Lütfen beni affet Tapasya. Lütfen. Oynamak istiyordun.
Bu ne?
Bu topaç. Topaç nedir? Bilmiyor musun yoksa?
Hayır.
Göstereyim. Sana bu küçük elli şişman şeyin nasıl yürüdüğünü göstereyim. Nasıl yürüdüğünü göstereyim.
<laughs> Ben de söyleyeyim.
Kafası küçüktür, göbeği büyüktür. Ama nasıl da ortalıkta dönüp durur topaç.
<laughs>
Biliyor musun? Bahçe elinden tutup böyle döndürüyor. Bak işte böyle.
Tek elle mi?
Evet.
Ama kim bu Bacu?
Arkadaşım.
Tamam. Ben de yapacağım.
<laughs> Sana göstereyim. Böyle.
Nasıl?
Böyle tut. Anladın mı? Böyle tut ve at.
Tapasya'nın bu kızdan hemen kurtulması gerek. Ama nasıl kurtulacak bunu bilemiyorum işte. Nerede bu Jyoti'nin kardeşi? Nerede kaldı?
Ne kadar güzel bir gün. Herkes çiçekleri kokluyor. İnsanlar hep şen şen.
Ne kadar güzel. Sebzeleri doğrarken bir anda neden şarkı söylemeye başladın? Ne oldu bugün? Neden kızımız bugün böyle neşeli? Hey Jyoti, aslında senin mutsuz olman gerek. Düşmanın Damini eve geri döndü, biliyor musun bunu?
Birileri gelir, birileri gider. Ben yine de bildiğimi yaparım. Neden kendimi paralayayım ki? Çok acil bir işim var. Ben dışarı çıkıyorum. Gidiyorum.
Hey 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 hey, sen mutfağımızın hizmetçisisin. Sebzeleri hep sen doğrarsın.
Neden? O burada değil mi? Söylesene.
Hı?
Ne yapması gerektiğini söyle yapsın.
Jyoti!
Buyurun efendim, geliyorum. Geldim efendim.
Hala buradasın öyle mi? Lali'yi de ben mi getireyim?
Peki efendim, hemen getireyim.
Çabuk ol. İç çayı Tapasya'nın hayatından hemen çıkaracağım. Tereyağından kıl çeker gibi. Gerisi Tanrı'ya kalmış.
Lali, Lali, aç kapıyı.
Aç kapıyı Lali. Kapıyı bir açsana göstereceğim. Aç şu kapıyı hadi açsana.
Ne oldu? Abla, korkuttun beni. Kapıyı mı kıracaksın ne?
Kemiklerini kırarım o zaman görürsün. Ne diye müziğin sesini bu kadar açıyorsun? Mahalleyi ayağa mı kaldıracaksın?
Ne olmuş abla? Ben sadece Akşay'la dans ediyordum. Senin geleceğini nereden bileyim ki?
Daha kaç kere söyleyeceğim sana. Bu şehirde sözlerine dikkat etmen gerekir. Hem bunların burada ne işi var? Benimle malikaneye geliyorsun. Kendine çeki düzen vermelisin.
Malikane mi? Hani şu senin çalıştığın.
Hem sen neden makyaj yaptın böyle?
Hadi ama abla, Mumbai'ye gideceğimi sanıyordum. Şimdi sen malikaneye gideceğimizi söylüyorsun.
Aman tanrım, bu kıza nasıl laf anlatılır ki?
Hey!
Beni bırakıp gidecekmiş biri de. Ben sana kaç kere söyledim. Sen sadece 13 yaşında bir çocuksun.
13 mü? Hiç de 13 değil. Ben 16 yaşındayım.
Senin kafanda bir tahta eksik. Hiçbir şeyi anlamıyorsun. Unutma. Sen sadece 13 yaşındasın. Kaç yaşındaymışsın?
13.
Evet. Hanımefendinin evinde herkes seni 13 yaşında bir kız olarak bilecek, tamam mı? Anlaştık mı?
Anladım abla, merak etme, göreceksin. 13 yaşında gibi davranacağım. Hey!
Davranmayacaksın, öyle olacaksın. O aptal şeyleri izlemeyi bırak. Sen artık iyice kontrolden çıkıyorsun.
Ama
Çeneni kapat ve beni iyi dinle.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।